Diyarbakır'a, Ankara'dan Adana'ya ve daha sayamadığım birçok şehrimize kadar ülkemizin dört bir yanına yeni üretim tesisleri kazandırdık. Bugün de kültür ve medeniyetlerin buluşma noktası Osmanlı'nın beşiği Sakarya Irmağı'nın suladığı verimli ova Eskişehir'deyiz. Üretim ve istihdamın dinamosu yeni fabrikaların ve Eskişehir Merkez Organize Sanayi Bölgesi altyapı yatırımlarının resmi açılışını yapıyoruz. Hedefimiz güçlü potansiyele sahip Eskişehir'imizi ve Türkiye'mizi dünyada hak ettiği yere getirmektir. Toplamda bir milyar altı yüz on yedi milyon lira yatırım değerine sahip bu fabrikalara ve altyapı yatırımlarına büyük ve güçlü Türkiye yolunda atılmış yeni adımlar olarak bakıyoruz. Tabii bu yatırımların hepsi birbirinden değerli. Ama müsaadenizle önce bugün bize ev sahipliği yapan dünyanın en büyük elektrikli ev aletleri üreticisi Haier'in yatırımıyla başlamak istiyorum. Haier'in yatırım tutarı sekiz yüz elli milyon lirayı bulacak beyaz eşya fabrikasının resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Bilindiği gibi Haier yakın zamanda özellikle dünya devlerinden olan General Electric'in ev aletleri kısmını, ardından da dijital ürünler üreticisi Candy Hoover'i kendi kadrosu içerisine kattı. Firma bulaşık ve kurutma makinesi yatırımı için de güvenli liman olarak Türkiye'yi seçti. Yatırım değeri dört yüz milyon lirayı bulan kırk dört bin metrekare kapalı alanda kurulu hemen önümüzdeki kurutma makinesi fabrikası üretime başladı. Bu tesis tam kapasiteyle çalıştığında yılda bir buçuk milyon kurutma makinesi üretecek ve dokuz yüz kişiye istihdam sağlayacak. Ayrıca şu an yapım aşamasında olan dört yüz elli milyon liralık bulaşık makinesi fabrikasında da çalışmalar süratle devam ediyor. Bulaşık makinesi fabrikası da yedi yüz kişiye ekmek kapısı olacak. otuz beş bin metrekare kapalı alanıyla inşallah Haziran ayında faaliyete geçecek. Bütün bu yatırımlarla Türkiye, Haier'in Avrupa'daki en büyük üretim ve ihracat merkezi konumuna geliyor.
Türk ekonomisine güvenin bir işareti olarak görmüş olduğum bu yatırım için firmanın yöneticilerine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Türkiye'ye yatırım yapan, Türkiye'nin aydınlık geleceğine güvenen herkes kazanmaya devam edecektir. Bugün Haier'le beraber salgının zorlayıcı şartlarına aldırış etmeden Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde son dönemde üretime geçen elli iki fabrikanın daha resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Bu yatırımlarımızın toplam değeri de altı yüz otuz dokuz milyon lirayı buluyor. Otomotivden makineye, gıdadan kimyaya farklı sektörlerde gerçekleştirilen bu yatırımlarla birlikte birçok alanda ithal ettiğimiz ürünleri ikame ediyoruz. Tarım makinalarından fiber optik parçalara, helikopter parçalarından otomotiv yedek parçasına üretim kapasitemizi artırıyoruz. Türkiye artık geçmişte ülkemizde esamesi dahi okunmayan teknolojileri üretir hale gelmiştir. Attığımız yeni adımlarla bu kapasiteyi her geçen gün perçinliyoruz. Bugünkü yatırımlarımız da aynı amaca hizmet ediyor. Bu yatırımlar için Eskişehir'in seçilmiş olması da fevkalade isabetlidir. Çünkü Eskişehir bir asrı aşan sanayileşme kültürü, kaliteli sanayi altyapısı, ulaşım ağlarının merkezinde yer alması ve nitelikli iş gücüyle yatırımlar için biçilmiş kaftandır. İçerisinde bulunduğumuz Eskişehir Merkez Organize Sanayi Bölgesi'nde beş yüz elli dört parselde kırk üç bin kişiye istihdam sağlanıyor. Tüm parsellerdeki fabrika inşaatlarının tamamlanması ve Türkiye'mize güvenen müteşebbislerimizin yatırımlarıyla bu sayı elli yedi bine ulaşacak. Yine bugün açılışını yaptığımız yüz yirmi sekiz milyon lira değere sahip yatırımlarıyla Eskişehir Merkez Organize Sanayi Bölgemiz yeni bağlantı yollarına ve altyapı imkanlarına kavuştu. Sanayicimizin dikkatini sadece üretime yöneltmek için okulundan camisine, marketinden inovasyon merkezine her türlü ihtiyaçlarının sunulduğu bir sistem kuruyoruz.
Şehirlerimize kazandırdığımız bu planlı sanayi bölgeleri sayesinde ülkemiz yatırım, üretim, istihdam ve ihracat istikametinde yoluna dolu dizgin devam ediyor. Bu vesileyle salgına rağmen cesurca yatırımlarını gerçekleştiren baba yiğit müteşebbislerimize teşekkür ediyorum. Özellikle Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde hayata geçen bu değerli yatırımların şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, Eskişehir bir milyar dolara yaklaşan rakamıyla ülkemizin en fazla ihracat yapan şehirlerinden bir tanesi. Son on beş yılda hep dış ticaret fazlası veren şehrimiz, Türkiye'nin cari dengesine pozitif katkı sağlıyor. Ülkemizin ilk ve tek yerli şanzımanı, ilk milli jet helikopter motoru ve orta menzilli ilk yerli füze motoru bu sanayi şehrinin alameti farikalarıdır. Biz şehirlerimize iltifatımızı lafla değil, hizmet ve eserlerimizle yapmayı tercih ediyoruz. Son on dokuz yılda ülkemize bu katkıları yapan medeniyet şehri Eskişehir'imizi de hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Hükümetlerimiz döneminde Eskişehir'e yaptığımız yatırım otuz milyar lirayı aştı. Eskişehir'i diğer alanlar yanında sanayi kapasitesi bakımından da zirveye çıkarmak için çok büyük çaplı yatırımlar yaptık. Buradan sanayicimize bir müjde vermeyi de özellikle arzuluyorum. Sivrihisar Organize Sanayi Bölgesi'ni bu yıl sonu itibariyle tamamlayarak sanayicimizin hizmetine sunuyoruz. Rekabetçiliğin kilit taşı bilim ve teknoloji ekosisteminin gelişimini kararlı bir şekilde destekliyoruz. Bugün Eskişehir'de bir adet teknopark ve devlet destekli yirmi beş Ar-Ge ve tasarım merkezi bulunuyor. Teknopark'ın inşası için yirmi üç milyon lira hibe destek verdik. Buradaki işletmelerimize yüz yirmi yedi milyon lira tutarında muafiyette sağladık. Ar-Ge ve tasarım merkezlerine sağladığımız muafiyet tutarı ise beş yüz yetmiş milyon liraya ulaştı.
TÜBİTAK aracılığıyla akademi, bilim insanları ve özel sektörün projelerine altı yüz otuz iki milyon lira kaynak aktardık. Her zaman söylediğimiz gibi bizim siyasetimiz laf siyaseti, istismar siyaseti değil, eser ve hizmet siyasetidir. Pusuya yatarak ülkemizin tökezlemesinden medet umanlara diyorum ki hiç heveslenmeyin. Bu ülkedeki istikrar ve güven iklimini bozmaya kimsenin gücü yetmez. Bizim gündemimiz yatırımdır. Geleceğe eser bırakmaktır. İnsanımıza hizmet etmektir. Vatandaşlarımızın refahını artırmaktır. Dünyanın birçok ülkesinin kabuğuna çekildiği salgın döneminde biz varımızla yoğumuzla dünyaya açılıyoruz. Ülkemize kazandıracağımız bir kuruş için büyük bir aşkla çalışıyoruz. Sanayicilerimize bir ülkeye yatırım yapmak isteseniz ne beklersiniz diye sorsak hep bir ağızdan aynı şeyleri söyleyeceklerdir. Yatırımcı kaliteli altyapıya yatırım yapar, iyi işleyen bir ekosisteme yatırım yapar, cazip teşvik sistemine yatırım yapar, nitelikli insan kaynağına yatırım yapar. İşte bu yüzden biz on dokuz sene boyunca bütün enerjimizi ülkeyi baştan başa duble yollarla donatmaya, limanlar inşa etmeye, dağları delip tüneller açmaya, yurdumuzun dört bir yanını demir ağlarla örmeye harcadık. Bu sayede Türkiye'deki organize sanayi bölgesi sayısı üç yüz yirmi beşe, orta yüksek ve yüksek teknoloji üretim üsleri olan endüstri bölgesi sayısı yirmi üçe ulaştı. Teşvik sistemimizi sürekli geliştirerek yatırım yapan firmalarımıza büyük çaplı destekler sağladık. Teknopark sayımız yüze yaklaştı. Ar-Ge ve tasarım merkezlerinin sayısı bin altı yüzün üzerine çıktı. İnsan kaynağımızı zenginleştirmek için işe üniversite sayımızı artırmakla başladık.
Yüksek öğretimdeki kapasite sorununu çözdükten sonra şimdi tüm gücümüzü kalitenin yükseltilmesine teksif ettik. Geçmişte katsayı zulmüyle birlikte içi boşaltılan meslek liselerimizi itibarlı günlerine döndürmek için çalışıyoruz. Bütün bu gelişmeler sayesinde milli teknoloji hamlesinin bir markası olan Teknofest'te gençlerimizin üstün başarılarına şahitlik ediyoruz. Bugünün ve yarının teknolojisi yapay zekada ulusal yapay zeka stratejimizi hazırlayarak adımlarımızı süratle atmaya başladık. Elektrikli araçlarda TOGG ile ön alıcı bir adım attık. Şimdi de şarj altyapıları konusuna çalışıyoruz. Hedefimiz Türkiye'yi Avrupa'nın elektrikli araç ve batarya üssü haline getirmektir. Dijital teknolojilerde de doğru ürünlere yatırım yaparak yeni adımların hazırlıkları içindeyiz. Tabii bizim gençlerimize karşı büyük sorumluluklarımız var. İklim değişikliği dünyayı bambaşka bir noktaya sürüklüyor. Sel ve yengin yangın felaketlerinden başımızı kaldıramıyoruz. İşte bu yüzden biz Paris İklim Sözleşmesi'ni onaylayarak üzerimize düşen görevi yerine getirdik. İşletmelerimiz de gereken hassasiyeti göstererek çocuklarımızın geleceğine sahip çıkacaktır. Hedefimiz Made in Turkey değil, Made in Türkiye markasının tüm dünyada hak ettiği yere ulaşmasıdır. Türkiye'nin geleceği parlaktır. Elbette her zaman olduğu gibi bundan sonra da bizi hedeflerimizden alıkoymaya yönelik engellemeler, yıldırma stratejileri, iftiralar ve saldırılar olacaktır. Gücümüze güç katan, büyük ve güçlü Türkiye'nin taşıyıcı sütunları olan müteşebbislerimizle birlikte altından kalkamayacağımız yük yoktur. Bu duygularla ve bu düşüncelerle sözlerime son verirken açılışını yaptığımız fabrikalar ile altyapı yatırımlarının bir kez daha gerek firmaya gerek tüm İstihdam edilen personelimize bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Ülkemize güvenerek buraya çaplı yatırım yapan Haier firması başta olmak üzere tüm sanayicilerimize şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediye takdimi olacaktır. Hediyelerini takdim etmek üzere Haier Avrupa C E O'su Sayın Yannick Fierling'i sahneye davet ediyorum. Tüm dünyada bolluk ve bereketi temsil eden seramik üstüne işlenmiş nar figürü hediye edilecektir. Buyurunuz lütfen. Ve Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ı da sahneye davet ediyoruz.
Your Excellency, we are extremely honored by your presence today, and I would like to uh, extend our appreciation once again by giving you a gift, a gift which is symbolizing our commitment to Turkey. Thank you so much.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sahnede kalmanızı rica ediyoruz. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Eskişehir'de yapımı tamamlanan Çin Haier Avrupa Beyaz Eşya Fabrikası ve Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyete geçen elli iki yeni fabrikanın açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Eski Başkanı, AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Eskişehir Valimizi, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir İl Başkanlarımızı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Eskişehir Sanayi Odası Başkanımız ve Organize Sanayi Bölgesi Başkanımızı da sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, elli iki fabrika sahiplerini de basamak önüne alt tarafa davet ediyoruz. Sahneye değil, biraz öne, evet efendim. elli iki fabrikanın yatırımcılarını alt basamakta, altta kalmanızı rica ediyoruz efendim. Evet, pandemi sürecinde, sadece pandemi sürecinde yatırım yapan elli iki sanayicimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bir de HAİER Genel Müdürünü sahneye davet ediyoruz lütfen. Orada mı? Tamam. Evet, Genel Müdürümüzü buraya alalım lütfen.
Evet, hazır mıyız? Evet, böyle dev bir tesis Eskişehir'imize ve tüm Eskişehirlilere sahipleriyle, yatırımcılarıyla hayırlı olsun diyoruz ve kordelayı elli iki firmanın sahibi ile birlikte kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah. Makaslar kordeleyi kesenlerde bugünün anısına kalacak. Tamam.
Makas alayım. Evet. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, HAİER